Sayın noterim ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Karamanlı hemşehrilerimiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Karaman Kazım Bekir Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube hesabından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe başlamadan önce çekiliş hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü yapılacak kura çekilişlerimizde 2+1 19 konut için 80 başvurumuz bulunmaktadır. Kalan başvurusundan 19 adet yedek hak sahibi belirlenecektir. 3+1 konutlarımızda ise 8 konut için 121 adet başvurumuz bulunmaktadır. Burada da yine kalan başvurulardan 8 adet yedek hak sahibi belirlenecektir.
Kura çekişlerimiz Ankara 15. Otel denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edecektir. Kura çekişlerinin tüm Karamanlı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. 2+1 konutlarımızın kura çekişiyle yayınımıza devam ediyoruz. Hemen başlamadan hatırlatmak istiyorum. Kişisel verilerin korunma kanunu gereği isimler gizli şekilde kura çekişlerini gerçekleştirmekteyiz. Hak sahibi sıra numaralarını Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi internet sayfasında bulunan duyurular bölümündeki listeden görebilirsiniz. 11 numaralı hak sahibi konutu DK6 blok zemin kat 2 numaralı daire. 1 numaralı hak sahibi başvuru sahibi DK5 blok zemin kat 2 numaralı daire. 76 numaralı başvuru sahibi DK6 blok zemin kat 1 numaralı daire. 14 numaralı başvuru sahibi DK5 blok zemin kat 3 numaralı daire. 58 numaralı başvuru sahibi DK3 blok 2. kat 11 numaralı daire. 46 numaralı başvuru sahibi DK5 blok 3. kat 12 numaralı daire. 68 numaralı başvuru sahibi DK8 blok zemin kat 3 numaralı daire. 43 numaralı başvuru sahibi DK1 blok zemin kat 1 numaralı daire. 47 numaralı başvuru sahibi DK8 blok 3. kat 14 numaralı daire. 9 numaralı başvuru sahibi DK1 blok 1. kat 8 numaralı daire. 27 numaralı başvuru sahibi DK1 blok 1. kat 5 numaralı daire. 69 numaralı başvuru sahibi DK8 blok 1. kat 6 numaralı daire. 55 numaralı başvuru sahibi DK4 blok 2. kat 10 numaralı daire. 16 numaralı başvuru sahibi DK7 blok 1. kat 7 numaralı daire. 59 numaralı başvuru sahibi DK6 blok 2. kat 10 numaralı daire. 38 numaralı başvuru sahibi DK8 blok zemin kat 1 numaralı daire. 64 numaralı başvuru sahibi DK1 blok zemin kat 3 numaralı daire. 2 numaralı başvuru sahibi DK8 blok 2. kat 9 numaralı daire ve son konutumuzun hak sahibini belirliyoruz. 79 numaralı başvuru sahibi DK7 blok 1. kat 5 numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi çekeceğimiz başvuru sahipleri yedek hak sahipleri olarak belirlenecek. 4 numaralı başvuru sahibi, 57 numaralı başvuru sahibi, 12 numaralı başvuru sahibi, 37 numaralı başvuru sahibi, 25 numaralı başvuru sahibi, 7 numaralı başvuru sahibi, 49 numaralı başvuru sahibi, 8 numaralı başvuru sahibi, 70 numaralı başvuru sahibi, 42 numaralı başvuru sahibi,
70, 42, 75,
75 numaralı başvuru sahibi, 3 numaralı başvuru sahibi,
3, 51,
51 numaralı başvuru sahibi,
17,
17 numaralı başvuru sahibi,
66,
66 numaralı başvuru sahibi,
31,
31 numaralı başvuru sahibi, 33 numaralı başvuru sahibi,
33, 34,
34 numaralı başvuru sahibi ve son yedek hak sahibimiz de belirleniyor. 40 numaralı başvuru sahibi oldu. Evet kıymetli Karamanlı hemşehrilerimiz, Karaman Kazım Karabekir 2+1 konut belirleme kura çekişini gerçekleştirdik. 3+1 konutlarımızın kura çekişi yayınımıza devam ediyoruz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Kişisel verilerin korunma kanunu gereği isimler gizli şekilde kura çekişlerini gerçekleştirmekteyiz. Hak sahibi sıra numaralarınız Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi internet sayfasında bulunan duyurular bölümündeki listeden öğrenebilirsiniz. Ankara 15 Otelimiz hazırlıklarını yapıyor.
59,
59 numaralı başvuru sahibi, DB6 blok 2. kat 10 numaralı daire,
84,
84 numaralı başvuru sahibi, DB4 blok zemin kat 2 numaralı daire,
5,
5 numaralı başvuru sahibi, DB1 blok zemin kat 4 numaralı daire,
50,
50 numaralı başvuru sahibi, DB3 blok zemin kat 1 numaralı daire, 87 numaralı başvuru sahibi, DB2 blok zemin kat 4 numaralı daire,
120,
120 numaralı başvuru sahibi, DB1 blok 3. kat 15 numaralı daire,
73,
73 numaralı başvuru sahibi, DB2 blok zemin kat 2 numaralı daire ve son konutumuzun hak sahibini belirliyoruz. 88 numaralı başvuru sahibi, DB3 blok 2. kat 12 numaralı daire. Şimdi kalan başvurulardan 8 adet yedek hak sahibi belirleyeceğiz. 11 numaralı başvuru sahibi ilk yedek hak sahibimiz oldu. 2 numaralı başvuru sahibi,
116,
116 numaralı başvuru sahibi, 51 numaralı başvuru sahibi,
51, 78,
78 numaralı başvuru sahibi,
7,
7 numaralı başvuru sahibi, 77 numaralı başvuru sahibi ve son yedek hak sahibimiz de belirleniyor. 97 numaralı başvuru sahibi. Evet kıymetli Karamanlı hemşehrilerimiz, Karaman, Kazım Karabekir 2+1, 3+1 konut belirleme kura çekilişini gerçekleştirdik. Kura çekilişlerinin tüm Karamanlı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.